Herkese iyi pazarlar. 25 Temmuz Pazar hafta sonu haber bültenimize hoş geldiniz sevgili izleyenler. Ben İlksen Efe. Uzun bir tatilin son günündeyiz. Yarın herkes mesaiye başlayacak. Hepinize verimli bir hafta dileyerek biz de ilk haberimize Deva Partisi ile başlıyoruz. Babacan her şeyin fiyatı çok yükseldi, gelir azaldı dedi. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan ülke gezilerine devam ediyor. Sık sık esnafla konuşan Babacan'ın gündeminde ekonomi var.
Benim babanız esnaf zaten. Esnafın halinden anlamanız lazım. Her şeyin fiyatı çok yükseldi. Gelir azaldı. Her şeyi pahalı alıyoruz. Şu tavuğu 9 liraya alıyorduk biz. 19 lira oldu.
19.
19. %200.
Bir yılda değil mi?
Evet, bir yılda.
Peki dürüme ne kadar zam yansıdı?
Yapamıyoruz.
Yapamıyoruz değil mi?
Yapamıyoruz.
Aynı fiyata veriyoruz.
Aynı fiyat. Tavuğa %200 zam geldi. Bizim yaptığımız zaman 10 liraya sattıklar 13 liraya satabiliyoruz. Normalde 17, 18'e satmamız lazım. Satamıyoruz. Piyasalar çok yüksek. Şu gördüğünüz tüp 90 liraydı. Şimdi 215 lira.
Bir yılda mı?
Bir yılda. Ve şu an yine tekrar zam gelecek. 250 milyon olacak bu. Esnaf ne olacak? Esnafın hali kötü. Her şey uçtu. Gelir azaldı. Şu an sadece çalışıyoruz. Ama kazanç yok. Sıfır. Siz de bir esnaf evladı olarak siz de bu işleri biliyorsunuz yani.
Evet.
Yani elimizi toplayamadık.
Bu tavuğu üreten de şikayet ediyor. Çünkü o da diyor ki yem fiyatı 2'ye 3'e katladı diyor.
Evet, evet. Yok şimdi şöyle bir şey var. Yani zam geliyor da, zam geliyor ama hiçbir şeyin fiyatı ucuz değil.
İlaç 2'ye 3'e katladı diyor.
Yüksek, yüksek olmasına rağmen daha da zam geliyor. Zaten petrole geldim, hepsine geliyor. Durum vahim yani.
Kur artıyor, her şey artıyor.
Aynen. Evet, aynen, aynen.
Ama vatandaşın satın alım gücü o hızla artmıyor.
İYİ Parti Edirne Milletvekili Orhan Çakırlar, Saros, Ergene ve Marmara Denizi'nde yaşanan çevre tahribatlarını dile getirdi ve yapılacak ilk seçimde de iktidarı süpüreceklerini ifade etti.
Parlamentoda çok sık dile getirilen bölgemizin ekonomik sıkıntılardan ziyade tabiata verilen tahribatın da çok yüksek olduğu Saroz'da, efendim Ergene'de ve son olarak da Marmara Denizi'ndeki sıkıntıları gidermek için gayret sarf ettiğimizi ittifak ortağı olarak arkadaşlarımızın konuşmalarında bizim gayretlerimizle daha iyi bir noktaya getirmek için gayret sarf ediyoruz. Bu gayretlerimiz yeterli oluyor mu? Kısmen belki basında yer almasıyla, ama bu gayretlerimizin nihayetlendirilmesi için ilk yapılacak seçimde mevcut iktidara bir an önce göndermekten geçiyordur. Çünkü biliyorsunuz bizim bölgemizin bir de çok özelliği vardır. Süpürge otundan süpürge yaparız ve iyi süpürürüz.
Biz süpürmek niyetindeyiz. Yani ilk yapılan seçimde mevcut iktidarı süpürüp bir an önce ülkenin ekonomik sıkıntılarını ve az önce Sayın Başkanımın ifade ettiği sıkıntılarını ortadan kaldırmak için gayret sarf etmemiz lazım gelecektir. Bu duygu ve düşüncelerle bütün, tekrar ediyorum, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün mensuplarının bayramlarını en içten dileklerimle kutluyor, saygılar sunuyorum.
Sevgili izleyenler, böyle haberleri izlediğimizde bir insan olarak doğaya karşı olan duyarlılığımızı tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor ne yazık ki. Gittikçe artan su baskınları acaba sadece bir doğa olayı mı yoksa doğanın bize intikamı mı? İşte Rize ve Artvin'den sel felaketinin haberi. 14 Temmuz'da Rize'yi vuran sel felaketinde su baskınları ve heyelan 6 kişinin ölümüne neden olmuştu. 103 kişi kurtarıldı, 2 kişinin ise halen kayıp olduğu afette arama kurtarma ekipleri de canla başla mücadele etti. AFAD ekiplerinin Hacere ve eşi Cemal Mert'in cansız bedenine ulaştığı enkazdaki çalışmaları saniye saniye kameraya yansıdı. Saros'ta tatilcilerden eylem. Kurban Bayramı nedeniyle Saros Körfezi Mecidiye sahiline araçlarıyla gelerek çadır kuran tatilciler çadırlarının kaldırılmasının istenmesine tepki gösterdi.
Elektrik vermişim buraya. Ne bir şey yapmışım buraya.
Pardon, pardon beyefendi. Bu imza ne içindir?
Hizmet yok.
Onu bir açıklar mısınız?
Bu imza bizi buradan çıkartmak imzası. Burada kurulan çadırları çıkartmak istiyorlar. Birilerine peşkeş çekmek istiyorlar.
Bakın 350 imzamız var.
Burada 350 tane imzamız var.
Valiliğe, CİMER'e gönderdik.
Herkes burada oturmuş, eğleniyor.
CİMER'in kararı beklenmiyor.
Sırayla alın.
Bir kaymakam, bak bir karar alıyor. Bir kaymakamın kararıyla burada binlerce insan mağdur ediliyor.
Mağdur kalıyor.
Yahu bu ne pandemi kararı? Pandemi mi var? Millet okey oynuyor. Tavla oynuyor kahvede.
Her yer açık.
Rock konserleri oluyor. Onlara bir şey yok.
Açık havada zaten pandeminin bir alakası yok açık havada.
Bak. Ama paralı kamping alanlarına giremiyor kaymakam. Oraya da giremiyor. Ama gariban halkın
Paralı yerlere bir şey demiyor. Niye paralı yerlere bir şey demiyor?
şurada çoluk çocuğunla eğlenmesine kaldırın.
Peşkeş çekilmiş çünkü onlara. Onlara bir şey demiyor. İsterse orası o kadar kalabalık olsun.
Kaymakam kararı vermiş. Demiş ki karakol komutanına yıkın, yakın, geçin. Ya kim kimi yakıyor geçiyor ya? Kim kimi yakıyor geçiyor? Asker mi burada milleti şey yapacak?
Onlar kim bir kere bizi yakacak? Kim? Kim?
Adamsa kaymakam gelsin buraya, bizim karşımıza geçsin, anlatsın bize, biz de onu anlatalım.
Gelecek buraya. Bravo!
Adamsa kaymakam gelsin, gelsin. Adamsa, şu kadar adamsa gelsin. Gelsin.
Bu arada CHP'nin Saros'la ilgili araştırma komisyonu kurulması teklifi AK Parti ve MHP oylarıyla reddedildi. Saros Körfezi'ne yapılmak istenen FSRU limanının olası etkileri ve Saros Körfezi'nin karşı karşıya kaldığı diğer risklerin tespitiyle alınacak önlemlerin belirlenmesi için Meclis Araştırma Komisyonu kurulma teklifi CHP tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde gündeme getirildi.
Önerinin Sesini açıklamak üzere Edirne Milletvekili Sayın Okan Gaytancıoğlu. Gaytancıoğlu. Buyurunuz Sayın Gaytancıoğlu.
Ocağına incir ağacı dikiyorsunuz ama burası için Kaptan Kusto ne demiş biliyor musunuz? Kuzey Deniz'in kuzey versiyonu, Kızıldeniz'in kuzey versiyonu. Diyor ki biz orayı söz verdik. Bir ülke var finansör, Katar ülkesi, onun gazını biz gemilerle buraya getireceğiz. Gemilerin ismi de FSRU. Yani FSRU gemilerine gaz dolduruluyor. Gaz İskenderun'a getiriliyordu. Şimdi Saros'a da getirilecek. Yani bu kendi kendini temizleyebilen bölgedeki kumsal yağma ediliyor şu anda, talan ediliyor. Peki bölge halkı ne yapıyor? Bölge halkı bakın göresiniz diye söylüyorum. 170 bin tane imza topluyor. 170. Yani olmaz diyor. Ve böyle bakın pandemi koşullarında yapıldı bu. Herkes de 1,5 metre mesafe, 170 bin tane imza böyle sergilendi. Yani biz kurallara uyarak bir eylem yaptık. Buraya yüz binleri yığabilirdik. Geçen hafta da Keşan'da bir eylem yaptık. Fazla kalabalık tutmadık. Ona rağmen ses bulamadık değil, getirebilirdik, getirmedik. Ama karşı tarafta tam 7 kilometre ilerisinde bir fay hattı var.
Sırada Elazığ'dan bir bayramlaşma haberimiz var. Saadet Partisi Elazığ İl Başkanlığı üyeleri ve teşkilat mensuplarıyla bir araya gelerek bayramlaştı. İl Başkanı Abdullah Akın bayramlaşma mesajında çok saygıdeğer Elazığlı hemşerilerim, mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyor, hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum dedi.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Saygıdeğer basın mensupları, kıymetli hocalarım, teşkilatımızın çok kıymetli mensupları, çok saygıdeğer Elazığlı hemşerilerim, mübarek Kurban Bayramınızı tebrik ediyor. Hepinizi saygı, sevgi ve hürmetle selamlıyorum.
Bugün çok güzel bir anı hep birlikte yaşıyoruz. Kurban Bayramı'nı Cenab-ı Allah'ın vermiş olduğu nimetler sayesinde bir arada Saadet Partimizin çatısı altında kutluyoruz. Bayramlar kardeşliğin, birlik ve beraberliğin sembolüdür. Sizler burada bulunmakla teşkilatımıza güç verdiğiniz için hepinize teşekkürlerimi arz ediyorum. Allah razı olsun. Bu bayramın başta İslam aleminin, ülkemizin, ilimizin kurtuluşuna vesile olmasını Allah'tan niyaz eyliyorum.
AK Parti 7 yıldır yeni stadyumun maketiyle oynuyor. CHP Edirne Milletvekili Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 25 Kasım stadının durumunu gündeme getirdi. Doçent Doktor Okan Gaytancıoğlu, geçtiğimiz yıl Kasım ayında Gençlik ve Spor Bakanı'na bir soru önergesi vermiş ve Edirne'mize yeni stadyumun ne zaman yapılacağını sormuştum dedi.
Sayın Gaytancıoğlu.
Spor Bakanı'na soruyorum. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında Gençlik ve Spor Bakanı'na bir soru önergesi vermiş ve Edirne'mize yeni stadyumun ne zaman yapılacağını sormuştum. AKP'nin renkli propaganda afişlerine göre 2014 yılında 23 şehirde 25 stadyum adı altında bir proje açıklanmıştı ve Edirne'ye de 22 bin kapasiteli bir stadyum yapılacaktı. Bakanlık 7 yıl içinde tek bir çivi bile çakmadı. Soru önergeme kaplumbağa hızıyla geçen Mayıs ayında gelen cevap tam AKP işiydi. Bütçe imkanları ve yatırım programı çerçevesinde yeni stadyumun yapımı değerlendirilecektir deniyor. Şimdi Edirne 25 Kasım stadı dökülüyor. Geçen hafta Gençlik ve Spor Bakanı Edirne'deydi. Gidip stadı gezseydi, stat'taki dökülen çatlak duvarların önünde poz verip sporumuzu ne kadar geliştirdiklerini anlatsaydı iyi olurdu. Yeni Edirne stadını yapmak için neyi bekliyorsunuz? Yapmayacaktaysanız 2014'te niye yalan söylediniz? Sonuç olarak Edirne'ye acil olarak yeni stadı
Bültenimizi güzel bir etkinlik haberiyle sonlandırıyoruz. Başkan Güngör'den miniklerle örnek etkinlik. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, ilkokul öğrencisi miniklerle tarihi Kahramanmaraş Kalesi'nde kitap okuma etkinliği düzenledi. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör, miniklerle örnek bir etkinlik düzenledi. Tarihi kalede düzenlenen etkinlikte ilkokul yaş grubundan öğrencilerle kültür yayınları kapsamında yayımlanan çizgi romanlardan Cahit Zarifoğlu okundu.
Buradan düşmanları kovalamışlar. Tamam mı? Biz de o dedelerimizi.
Pazar bülteninin sonuna geldik. Ben her zaman olduğu gibi sözü günün yorumuyla Mesut Solak'a bırakıyorum. Günün yorumundan sonra sizlere bir haftalık hava durumu ve para piyasalarındaki gelişmeleri sunmuş olacağız. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.
Tekrar merhaba. Yarın pazartesi uzun bir, son yıllarda bu kadar uzun tatil yapamamıştık. Uzun bir tatilden sonra bizim gibi çalışanların dışında birçok kişi mesaiye başlayacak. İlk günler biraz şey olur değil mi? Böyle uzun tatilden sonra alışmak zor olur. Bir de pazar sendromu vardır ya. Yarın herhalde birçok kişi pazar sendromu yaşayacak. Ne diyelim? Hayat, tatil de var, çalışmak da var. Çok çalışmamız gerekiyor. Diyerekten bu hafta bir doğa tutkunu olarak gündemde doğayı almak istiyorum. Rize ve Artvin'deki felaketleri bültenimizde de gördük. Birçok haber bülteninde gördünüz. Ve dikkat ediyor musunuz? Son yıllarda bu çok artmaya başladı. Oysa ki Karadeniz yani neredeyse yüzyıllardır kendimizi bildiğimiz bileli yağış alan bir bölgeydi. Neden son yıllarda bu işte sel felaketleri, sel baskınları gündeme gelmeye başladı? Çünkü orada biz bir şeyler yaptık. Biz ne yaptık orada? Doğanın 10 yıldır, 20 yıldır, 100 yıldır, belki de 1000 yıldır dengesini bozduk. Biz orada yolları istediğimiz yerden geçirdik. Dere yataklarını istediğimiz yere taşıdık. İşte HES'ler yaptık, MES'ler yaptık, oraya binalar diktik. Doğa bir bütün. Bu bütün içerisinde biz insanlar bazen açgözlük için, bazen para hırsı için, bazen adını ne koyarsanız koyun, belki burada şu anda söyleyemeyeceğim. Çünkü bu konuda bir takım tepkilerim var, insan tepkilerim var. Doğanın düzenini bozduk ve doğa bu düzenini er ya da geç, hani bir laf var ya, doğa intikamını er ya da geç alır diye. Doğa er ya da geç orada kurulan dengeyi biz bozduğumuz zaman o denge tekrar eski haline geliyor. Bu eski haline gelme tabii ki Karadeniz'de konuşuyoruz ama dikkat ederseniz son zamanlarda büyük şehirlerde olmaya başladı. Çünkü biz her yerde, Karadeniz'de de, işte bakın bir yerde maden ocağı, bakın bir yerde Kaz Dağları geliyoruz. İşin en kolayı nedir? Burada maden var. Ya ağaç nedir ki ya? <laughs> Bir de şöyle komik şeyler oluyor. Ağacı kesiyorlar. Ya biz 1000 ağaç kestik ama oraya 10.000 ağaç diktik. Ya dalga geçer gibi. Burada 1000 ağacı kesiyorsun, işte belki o 50 yıl 100 yıl sürmüş. Onun yerine ben oraya 10.000 ağaç diktim. Ya diktin 10.000 ağaç belki çoğu yaşamayacak. Veya o 10.000 ağacın o kesilen 1000 ağacın yerine gelmesi için 50 yıl gerekecek. İnsanların karşısına özellikle siyasetçilerin biz ağaç efendim orada kesiyoruz ama burada ağaç dikiyoruz. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? O zaman şöyle yapın. Siz oraya ağacı dikin. 50 yıl sonra o ağaç oraya gelsin. Hadi buraya kesin. Yok. Kısacası biz insanoğlu böyle davranmaya devam ettikçe sadece günü kurtardığımızı sanıyoruz. Sadece cebimize biraz para giriyor gibi oluyor. Çoğu zaman da canımızla bunu ödüyoruz. Çünkü doğanın içerisinde hayvanlar var, kuşlar var. O hiçbir işe yaramadığını düşündüğümüz börtlü böcekler var. Her şey var ve o her şeyin içerisinde biz insan da doğanın bir parçası ama biz ne yapıyoruz? Çünkü en akıllı biziz ya. En akıllı biz olduğumuz için gidiyoruz. Kendimize göre doğaya bir racon kesiyoruz. O raconun karşısında doğa da bize diyor ki yok kardeşim bir dakika bu iş öyle olmaz. Benim kendi düzenime sen uyacaksın. Kısacası İşin şöyle bir boyutu var sevgili izleyenler. Karadeniz'de artmaya başlayan bu sel felaketlerini bundan sonra çok sık duymaya devam edeceğiz. Çünkü Karadeniz'de gidenler bilir, bir doğa dengesi vardı. İşte yedi göller vardı. Yedi göller ne yaptılar biliyor musunuz? Ya yedi göller işte efendim ulaşımları kolay olsun diye o şeyler arasına beton yollar döktüler. Neymiş efendim? Daha hızlı ulaşım olsun. Neymiş efendim? Oradan ne olacaksın? Doğanın içerisine betonlar döktüler. O betonlar dökülünce oradan daha fazla araba geçti, daha fazla lastik geçti, daha fazla oraya karbon salımı oldu. Daha fazla, daha fazla, işte bu daha fazla biz düşünmediğimiz sürece, doğaya böyle davrandığımız sürece, doğaya savaş açarsak emin olun biz her zaman kaybeden oluruz. Biz aynı zamanda neyi kaybediyoruz biliyor musunuz? Bir Çin atasözü der ki biz dünyayı torunlarımızdan emanet aldık. Biz çocuklarımızın, torunlarımızın, belki torunlarının torunlarının geleceğinden çalıyoruz. Çünkü bugün pandemide bunu gördük. Çünkü bugün son zamanlarda tarım, doğa, doğal hayat çok ön plana çıktı. İnsanlar artık oraya doğru gitmeye başladı ama neredeyse gidecek doğa kalmayacak. Dolayısıyla artık insanoğlu yüksek plazaları değil, doğayı, ormanı, doğal beslenmeyi buluyor. İşte bunu yapabilmek için biz doğanın içerisinde kendimize bir yer bulmamız gerekiyor. Biz ne yapıyoruz efendim? Doğaya bir anlamda doğanın kalbine hançeri saplıyoruz ama o hançer er ya da geç kalkıp bize geliyor. Bir doğa tutkunu olarak, bir doğa sever olarak bu haberleri görünce tabii ki önce üzülüyorum. Yani orada hayatını kaybeden insanlara rahmet diliyorum. Ama şunu da düşünmek lazım. O yollar, o doğadaki o dere yatakları nasıl yapıldı, o binalar oraya nasıl dikildi? Bazı haberleri görüyorsunuz, inanamıyorsunuz. İşte bu bina buraya nasıl yapıldı? Neden? İşte orada 2 kat varsa ya ben 5 kat yapayım da 5 tane daha kiracı alayım gibi. Kısacası haftaya bir başka konuda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre yurdun kuzey, iç ve doğu kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Marmara'nın doğusu, İç Ege, Göller yöresi, Doğu Karadeniz, Orta Karadeniz'in kıyı kesimleriyle Balıkesir, Eskişehir, Sinop, Kars ve Ardahan çevreleriyle Kırklareli kıyılarının sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Yağışların Samsun, Ordu ve Giresun çevrelerinde kuvvetli ve yer yer çok kuvvetli, Sinop ve Rize çevreleri ile Artvin'in kıyı kesimlerinde yer yer kuvvetli olması bekleniyor. Hava sıcaklığının ise kuzeydoğu kesimlerinde biraz artacağı, İç Ege'de biraz azalacağı, diğer yerlerde önemli bir değişiklik olmayacağı, yurdun genelinde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Rüzgarın genellikle kuzey ve kuzeydoğu, Akdeniz kıyıları ve Güney Anadolu'dan batı ve güneybatı yönlerinden hafif, ara sıra orta kuvvette eseceği tahmin ediliyor.
Altın alış 495.29, satış 495.62. Çeyrek altın alış 803, satış 821. Altın onsu 1.801.85, satış 1.802.77. Dolar alış 8.54.76, satış 8.54.92. Euro alış 10.04.99, satış 10.08.53.